Baştan alıyorsun.
Diyarbakır Söz tesislerindeyiz. Burada Uzay Televizyonu'nun yayın merkezi, Söz gazetesinin ve bağlı yayın kuruluşlarının idare merkezindeyiz. Yaklaşık 35-36 yıldır değerli dostluğumuz olan ve bu tesislerin genel yayın yönetmenliğini, idareciliğini yapan Diyarbakır'ın duayen gazetecisi Ömer Büyüktimur Bey'i ziyaret ettik. Diyarbakır'a basın alanda ve diğer yatırımlarıyla önemli hizmetler veren Mehmet Ali Altındağ ve ailesine, çocuklarına da Ömer Bey'in şahsında selam, saygılarımızı, hürmetlerimizi iletiyoruz. Heyetimiz içerisinde TRT Kürdî Televizyonu'nun Çepik programı yapımcısı Sayın Aydın Aydın kardeşimiz vardı heyetimiz içerisinde.
Çok teşekkür ediyorum.
GAP Gazeteciler Birliği Genel Başkan Yardımcımız Sayın Hamit Özpolat ve son yılların en büyük fenomenlerinden İsmail kardeşimiz ve Diyarbakır eşrafından değerli dostumuz Taceddin Bey'le birlikte beraber Ömer Bey'i ziyaret ettik.
Teşekkür ederim.
Basın sektörü tabii bölgemizde özellikle son yıllarda reklam, ilan ve özel ilan, reklam almakta güçlük, zorluklar çektiği, ekonomik sıkıntıların yaşandığı bir süreçteyiz. Bölgemizde depremden ağır bir şekilde etkilendi. Özellikle Adıyaman, Malatya, Hatay, Kahramanmaraş illerimiz ağır hasar aldılar. Burada gazeteci 35 arkadaşımız vefat etti. 13'ü Adıyaman'da olmak üzere.
Allah mekanlarını cennet etsin.
Binaları yıkıldı, yayın ekipmanlarının çoğu deprem enkazları altında kaldı. O zor güç şartlar içerisinde toplumun sesi, vicdanın sesi olma gayreti içerisinde bulunan basın mensuplarına ayrı bir hürmet, ilgi gösteriyoruz. Biz de GAP Gazeteciler Birliği kurucu üyelerinden birisi aynı zamanda Ömer Büyüktimur Bey'e burada heyetimize göstermiş oldukları ilgi alakadan dolayı da ayrıca teşekkür ediyorum.
Biz de teşekkür ediyoruz.
Asıl teşekkürü bizim sizlere yapmamız lazım. Çünkü bizleri gururlandırdınız, şeref verdiniz. Özellikle de GAP Gazeteciler Birliği Genel Başkanı Sayın Zeynel Abidin Kıymaz, yardımcısı Hamit Rıza, sevgili dostumuz sanat dünyasında renkli kişiliği, hele hele son hazırlamış olduğu yapay zeka ile ilgili klibi büyük ses getireceğine inanıyorum. Çünkü yapay zekanın da biz de mağdurlarındayız.
Evet.
Onu da ifade edeyim. Basın sektörü dijital anlamda bu konuda yazılı medya sıkıntı yaşıyor.
TRT Kürdü'nün de Çepik programında vazgeçilmez ismi Aydın Aydın. Onlara da teşekkür ediyoruz. Tabii ki Zeyni Bey, İsmail Bey'den bahsetti. Son dönemlerin fenomen ismi.
Teşekkür ederim.
Kendisi de heyetin içerisinde yer alıyor. Teşekkür ediyoruz kendisine. Diyarbakır'ımızın iş adamlarından da olması zaten sevindirici. Peker ailesinde dostumuz onlar. Evet, hakikaten de medya sektörü son yıllarda gerek dijital alanda, yapay zeka ve gerekse de reklam, ilan konusunda yaşadığı sıkıntılar ciddi manada bir kayba neden oluyor. Bugün istatistik verilere de baktığımızda ne yazık ki okuyucu sayısı özellikle de gazete bandına baktığımızda çok düşük bir rakamda. Yani 1970'lerde 80'lerdeki rakamlarla eşdeğer bir noktada gidiyor. Halen 3 milyon 4 milyondan bahsedilen bir rakam. Ama Türkiye'nin nüfusu 81 milyona ulaşmış bir ülkede gazete okuyucu sayısının 3,5 milyon civarında olması yani sorgulanacak bir etken. Bilmem sizler de katılır mısınız? Mesleği noktada da Söz Gazetesi yayın grubu 3 kulvarda yürüyor. Gerek yazılı gerek dijital alanda ve aynı zamanda görsel. Görsel alanda da yaşadığımız ekonomik nedenlerden de Uzay TV'yi şu an biraz rolantiye aldık ama önümüzdeki günlerde çok daha aktif bir şekilde yayın hayatına gireceğini düşünüyoruz, ümit ediyoruz.
Değil mi?
Çok çok teşekkür ediyorum. Diyarbakır'ımıza şeref verdiniz, onurlandırdınız bizleri. İnşallah çok daha farklı, eğlenceli bir ortamda tekrar buluşuruz.
İnşallah. Görüşmek üzere.